Hey hey hey, merhaba. Sizden bir tane Whopper istiyorum da alabilir miyim acaba? Kaç TL'ydi? Oh, ciddi misiniz? Ha. Konuşmayacak mısınız? Her neyse, tamam. Bir tane Whopper istiyorum dostum Junior için. Karnı çok acıktıydı. O yüzden bana bir tane alır verir misiniz lütfen? Acil olacak da. Tamam, teşekkür ederim. Bekliyorum. Ha, adamım, çok canım sıkıldı ve yoruldum. Vah! O kadar çok yürüdüm ki ama bugün özel bir yarışma var. Junior'a Whopper'ını verdim. Şimdi yolda yürüyorum ve o insanlar neden duruyor bilmiyorum çünkü garip bir zamandayız. Evet, her neyse. O zaman ben evet, laboratuvarıma gidiyorum. Laboratuvarıma gidip bir robot icat edeceğim. <laughs> Sonunda bitti. Mükemmel, Frankenstein'ın burada birkaç tane iksirim var. O iksirle içinde insanlar robota dönüşecek isteyenler. Tamam. Ama burası biraz kötü birinin yerine benziyor ben. Yani kötü birinin değilim. Ama her neyse. Mükemmel. Junior'a göstermeliyim. Junior'ın evine gideyim bari. Adamım. Burası mükemmel bir market. Şimdi kurabiye ve süt almalıyım çünkü en sevdiğim yiyecek bunlar. Oh, hey Toad. Oh, hey Cody. Benim gitmem gerek eve. Dur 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 Toad, Toad. Oh, Toad bekle. Oh. Aman tanrım, çok sinir bozucu biri. Ah. Ah, ah, ah. Neden, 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 neden? Cidden neden diyorum. Her neyse, ben buraya Chips Ahoy almaya geldim ama. Mark, yiyecekler nerede acaba? Belki buradadır. İlerleyeyim bari.